Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş ile örebileceğiniz ajurlu, yazlık çok güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İpimden bahsedeyim. İpim Lady Yarn Baby Honey Anti-Pilling özellikli keçeleşmeyen bebe ipi, yüz gram iki yüz yirmi metre uzunluğunda, yüzde yüz akrilik çok güzel bir ip. E, ipimin kalınlığı orta kalınlıkta. Şiş numaram da üç buçuk numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapımına geçelim. Şişime ilmek atarak başlıyorum. Modelimin ilmek sayısı dört ilmek katları artı iki ilmekten oluşuyor. Şöyle iki şişle ilmeklerimi atıyorum. Modelim salaş bir model. Oldukça gevşek örülmesi gerekiyor. Sıkı örülmeyecek. Sizler de benim gibi bu şekilde ilmeklerinizi atarak başlayabilirsiniz. Ben lastik uygulamayacağım. Direkt bir sıra ters ördükten sonra örgümün ön yüzünde modelimi uygulayacağım. İlmeklerimi sayalım. iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Burası dört ve dördün katı artı iki tane de kenar ilmeğim. Burayı da bağlıyorum. Örgüm açılmasın diye. Şimdi ilmeğimin, şişimin birini şu şekilde çektim. Burası örgümün arka yüzü. Modelimi örgümün ön yüzünden kuracağım için bir sıra, sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Şöyle ilmeklerimizi oldukça gevşek örelim. Salaş, rahat bir model. Hatta şöyle uzatabilirsiniz örerken, eliniz sıkıysa. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Şöyle uzata uzata örüyorum ki gevşek bir örgü olsun.
Eliniz sıkıysa eğer e, bu model güzel durmayacaktır. E, eliniz sıkıysa bir şiş numaranızı bir büyük tutabilirsiniz. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelimin ilk sırasında. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi bir tane doladım. Sıradaki dört tane ilmeğimin dördünü bir ördüm. İlmeklerimi bırakmıyorum. Şimdi bu aynı ilmeklerimi bir de örgümün sol tarafından girip şu şekilde önce şöyle ilmeklerimi bir genişleteyim. Daha sonra sol tarafından girip bir tane düz örgü olarak ördüm. İlmeklerimi bıraktım. Şöyle bir tane daha doladım. dört tane ilmeğimi yine düz örüyorum. Şöyle ilmeklerimi uzata uzata. Bu işlemi yapacağımız için ilmeklerimizin gevşek olması gerekiyor. üç, dört. Tekrar bir tane doladım. Sıradaki dört tane ilmeğimin dördünü bir ördüm. İlmeklerimi bırakmıyorum. Şöyle ilmeklerimi biraz açtırıyorum. Bir de şişimin yani sol taraftan şu şekilde girdim. Bir tane de buradan ilmek çıkartıyorum. Şöyle bir de buradan ilmek çıkardım. Bir tane daha doladım. Şimdi kenarda bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Bu sırayı tamamladım. Modelim iki sıradan oluşuyor ama dört sıra yapınca tam bir model ortaya çıkmış oluyor. Çünkü modelimizde kaydırma yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi yine ters ördüm. Buradaki doladığım ilmekleri de yine ters örüyorum. Yani örgümün arka yüzünde bütün ilmekleri ters örüyorum. İlmeklerimi şu şekilde uzata uzata örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Modelim ajurlu, çok güzel bir model. Tam yazlık örgüleriniz için uygun. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi bir tane modelimizi kurmuş olduk. Şimdi kaydırma yapacağız. Şu işlem yapmadığımız düz ilmeklerde buradaki işlemlerin aynısını. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir önceki sırada bu dört tane ilmeğimde işlem yapmamıştık. Şimdi bu, iş, bu ilmeklerimde işlem yapıyorum. Bir tane doladım. Dört tane ilmeğimin dördünü bir düz olarak ördüm. İlmeklerimi bırakmıyorum. Bir de bu ilmeklerimin şöyle sol tarafından girip bir tane de ilmek oradan çıkarıyorum. Şöyle. Tekrar bir tane doladım. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz ördüm. Bir önceki sırada işlem yaptığım ilmeklerin üzerini düz örüyoruz. Bir doladım. dört ilmeğimin dördünü birden ördüm. Bu ilmeklerimi bırakmıyorum. Bir de bu taraftan girip ilmeğimi çıkarttım. Bir tane daha doladım. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. dört ilmeğimin dördünü birlikte örerek aldım. İlmeklerimi bırakmıyorum. Şöyle biraz açtırıp bir de sol tarafından girip ilmeklerimi bir kere de buradan örüyorum. Şöyle. Bir tane daha dolayıp kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Yalnız örerken şöyle uzatmaya dikkat edin. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyorum. İki, iki sıra modelimi, yani toplamda, yani modelim iki sıranın tekrarı ama dört sıra olunca bir tane modeli tamamlamış oluyoruz kaydırma yaptığımız için. Şöyle modelimin bir sıra modeli tamamlamış olduk. Modelimin devamı, yani bunun tekrarı şeklinde. Yapılışı bu şekilde.
Ben şimdi bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum modelimin ilerleyen büyük halini paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde. Çok güzel, ajurlu, tam yaz aylık, yaz ayları için e, merserize iplerle örebileceğiniz çok güzel bir model. Arkası da bu şekilde. Gördüğünüz gibi örgüm çok salaş, e, sıkı örgü olma, yani sıkı örgü yaptığınız zaman bu şekilde durmayacaktır. Tamamen gevşek örgüyle e, isterseniz şiş numaranızı bir numara büyütebilirsiniz. dört numarayla örebilirsiniz mesela. Çok güzel bir model. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz bir sıra modelimiz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Bu modelle neler örebiliriz? Ee, dediğim gibi merserize iplerinizle yazlık, hırka, bluz, e, böyle daha enli bir şeyde, yani file bir çanta bile olabilir. E, yakadan başlama bir bebek yeleğinin alt kısmını uygulayabilirsiniz. Tam mevsimlik bir yelek olacaktır. Yetişkin örgülerinizde birçok alanda kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü videomda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.